Yaşım 73. Bu işi yapıyorum. Bundan geçiniyorum. Başka bir gelir hayatım yok hakikaten. Akşama kadar 7'ye kadar buradayım. Yağmur değil, çamur, kar değil. Burada oturuyorum. Allah razı olsun geçenler 5-10 kuruş veriyor. Fakat burada da bırakmıyorlar. Benim işlerimi çok etkiliyor. Çalışamıyorum. 10'da çıkacağım işe. 4'te paydos. İşte geçimimizi böyle sadece ama geçim durumum çok zor. Yani sokaktayım. Bir gün kira veremezsem, masrafları ödeyemezsem atarlar sokağa. Mesela bir emekli maaşım yok, bir şeyim yok. Gelmedikten sonra mecburu. Hastalık devam eder ama dışarıda oldum mu temiz hava böyle önler. Hastalıktan bilgisi yok bunun. Yani büyükler dışarı çıksa çıkmasa, içeride olsa daha çok hasta olur.
Evde kapanmaya mecbur olmak çok ters bir olay. O da insan <laughs> psikolojisine aykırı bir şey. Yani ben şahsen çıkacağım yoksa çıkmak istemiyorsam bile yasak olduğu zaman biraz daha çıkmak isterim. Beni çok fazla etkilemese de sosyal açı hariç yine de yapılmaması gerekir diye düşünüyorum. Yani eksik iş yapıyorlar ama bu hükümet zaten hiçbir şeyi doğru veya tam yapmıyor.
Telaşı oluyor hani. Mesela kısa bir yere bile gitsem kafam takılı kalıyor. Acaba eve yetişecek miyim yoksa çevirecekler mi? Çok zor yavrum. Hani zor. Zor. Neresinden tutarsan tut zor. Hele ben hepten zor. Rutubet var evde, her şey var. Şuraya gelmek benim için cennet yani. Yürüyerek geliyorum, otobüse binmedim.
1955 Ocak doğumluyum. Tam <laughs> 65'teyim. Bu süreç beni bayağı bir etkiledi. Çünkü benim sorumluluklarım var. Eşim rahatsız, annem yaşlı. Bu arada torunuma bakıyorum. Kızım, damadım çalışmak zorundalar. Haftada 2 gün okula gidiyor. Ben gidip almak zorundayım. Okullar zaten tartışılır biliyorsunuz. Ben göndermek istemiyorum torunumu ama bu sene ilk senesi olduğu için de en azından bir okul kokusu alsın diye gönderdik çocuğu. Ama her gün, her seferinde korkarak gidip alıyorum, getiriyorum.
Ben mesela evdeyim, tamam ben çıkmıyorum diyelim ama kızım işine gidiyor. Sonra geliyor buraya, görüşüyoruz. Bugün de ben alacaktım torunumu ama annesinin iş yerinde bu Covid vakası görülmüş 3 kişide. O yüzden daha erken çıktığı için benle de görüştürmemek adına çocuğu da kendisini de o gidip aldı. Herhalde bundan sonra uzun bir süre görüşmeyeceğiz. Annem 88 yaşında, yalnız yaşıyor. Sürekli hep yaşlıları kapatıyorlar, biz mi yapıyoruz? Biz mi yayıyoruz bu hastalığı diyor. Diyorum ki anneciğim bak, bunu sizi korumak adına yapıyorlar. Onun için biz diyorum evde oturmak zorundayız ama anneme tabii anlatamıyorum bunu bir türlü. Biz diyoruz meğer ne kadar rahat yaşıyormuşuz. Her yönden etkiledi. Bütün gün evde en azından şimdi biz belli bir yaşa gelmiş insanlarız. Eşimle didişmeye falan <laughs> başladık yani bu yaştan sonra. Market alışverişlerini de ben yapıyorum. Anneminkini de, benimkini de, bazen kızımınkini bile böyle zorlanıyorum. Memnun değilim yani bu işten, ben memnun değilim. Bunu bir şeye sadece mal etmeleri hiç güzel değil.
65 yaş değil de 65 yaş altını kapatsalar. Bir de sokakta daha ciddi tedbirler alınsın, sigara içilmesin, maskesiz dolaşılmasın. Maalesef dolaşanlar ve içenler var. Gençler hep sokakta, lokantalar, kafeler dolu.
Zaten çıkmıyoruz. İhtiyaçlı olduğumuz için evde oturuyoruz. Havalar da soğuk olunca zaten çıkmayacağız. Ama mühim olan dediğim gibi gençler. Bak talebeler, günah değil mi? O talebeler okullara açık. Onlar okuyorlar, okumuyorlar. İyidir, kötüdür bilemeyiz. Kimde kimde ne var ne yok bilmeyiz. Onlar alır, ana babaya yapıştırır, ana baba yapıştırır, öbürlerine yapıştırır. Kimin kimde ne olduğu meçhul efendim.
Vallahi çok saçma buluyorum. Şöyle saçma buluyorum. En düzenli, bu işi mesafeyi koruyan, maskesiz çıkmayan, sigara içmeyen 65 yaş üstü grup. Onlara sanki ceza al, gençler fosur fosur sigara içiyor, maskesiz. Yani bilmiyorum bizi düşündüğünden dolayı mı böyle bu kararı alıyor? Ama yani hep böyle 65 yaş üstü, 65 yaş üstü onu çözebilmiş değilim yani. Ne istiyorlar bizden? Kanuna karşı gelecek halimiz de yok. Şimdilik bekliyoruz. <laughs> Başka yapacak bir şey yok.